Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Arslan, mecliste yaşanan kavga dahil gündeme yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Arslan gündeme dair açıklamalarda bulundu. Eski Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın hayatını kaybetmesine değinen Arslan, Milli Görüş camiasına başsağlığı diledi.
Eski Adalet Bakanı Şevket Kazan ağabeyimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ailesine, sevenlerine ve Milli Görüş camiasına başsağlığı dileriz.
Mecliste yaşanan kavgalara da değinen Arslan, insanlarımızı şu partili bu partili diye kutuplaştırmak ne bu ülkeye ne de kendilerine bir fayda sağlamaz dedi.
Milletvekillerinin mecliste tekme tokat birbirleriyle kavga etmesini çok ayıplıyoruz. Meclisimize yakıştıramadık. Meclis kavgalarını gördük. Ancak bu kavgalar Afrika kabile devletlerinde gördük. İktidarın kendinden başka diğer partileri hain olarak görmesi, muhalefet partileri ve başkanlarını küçük görmesi, hakaret etmesi ne siyasete ne de insanlığa yakışmaz. <clears throat> Devleti yöneten iktidarı eleştirmek muhalefetin görevidir. İktidarın görevi de muhalefete hesap vermektir. İnsanlarımızı şu partili, bu partili diye kutuplaştırmak, birbirine düşman yapmak ne bu ülkeye ne de kendilerine bir fayda sağlamaz.